Falan. Merhaba arkadaşlar. Bugün Special oyuncunun serisindeyiz. Yeni serisi. Ayberk'le beraber Transformice oynuyoruz. Ayberk kanalımızın gerçekten yeni ortağı.
Evet.
Konuşsana onu, kendin de tanıt.
Merhaba arkadaşlar, ben Ayberk.
Ses iyi geliyor. Not problem. Arkadaşlar kusura bakmayın, tanıtım videoları, Transformice videoları falan çekiyorum hep. Sebebi benim bilgisayarım acayip kötü. Yeni bilgisayarım gelsin, bayağı bir oyun çekeceğim. MTA, Unturned, Minecraft falan çekeceğim yani. Ve şu an ben mal mal saçmalıyorum.
Evet.
Kaç peynirim var lan acaba?
Konuk alayım mı?
Ha?
Konuk.
Ne konu?
Arkadaşım
Alma.
odaya.
Video çekiyoruz şurada.
İyi tamam.
<laughs> Lay! Kastı.
Noob.
Kastı oğlum, kastı. Aa, noob.
Sen öldün diye öldüm.
582 peynirim varmış.
Benim 300.
Aa, ezik. <laughs> Şaka yaptım lan, bir zamanlar benimki de öyleydi. Ben bir aralar 800'e kadar biriktirmiştim, sonra oyunu bırakıyorum diye harcamıştım.
Bas bas bas.
500 ile kabile açmıştım. O kabile bu değil ama.
Evet. Ben hiç kabile açmadım.
Bu kabile kimin?
Benim ama başka çardan açtım.
Ben de başka çardan açtım. Ne kadar ortak yanımız var öyle. <laughs>
Çalıntı çardan açtım. Çalıntı çarın ismi dur.
Ya boşver, şimdi sahibi görecek.
<laughs>
Ben de çalıntı çardan açtım.
Ee,
Ama çar benim de bir arkadaşımın ortağıydı. Bir baktım çara 500 peynir var. Aç lan kabile dedim. Açtım. Yoha, kastı. Bu sefer video renderlanmasını videodayken açmadığım halde kasıyor.
Al işte.
Ama çünkü bilgisayar kötü. Ama videodayken kasmıyor. O nasıl bir şeyse artık.
As as as.
Ben ne yapamıyorum burayı? Oha. Resmen nooblaştım burada.
Noob.
Start. Ben kendime diyebilirim onu ancak. Adam pro ya. <laughs> Mort.
<laughs>
<laughs> Sen sola git. <laughs>
Ha.
Al işte. Yanlış yaptım. <laughs> Aynen.
Çok kolay bu mu?
Çok şükür bir martılar sıçıversin o şaşkın yüzüne. Lan! İkimiz de proyuz bu oyunda. Yani ama ben Ayberk'ten daha proyum.
He he.
Herkes kendine göre daha produr. <laughs>
Evet.
Lan!
İşte pro.
<laughs> Oğlum ne yapayım, kasıyor. Var ya kanka, dün bizim burada kaza oldu. Araba kazası.
Eda.
Ambulans, iki tane ambulans geldi.
Oha.
İki tane trafik polisi, bir tane polis geldi. Bir tane de çekici geldi.
Evet. <laughs>
Ve bizimki cadde yani, böyle bir yolda nasıl kaza yapılabilir dersen, çarpan araba, arabanın sürücüsü sarhoşmuş.
As as as. Gece mi oldu?
Ha?
Gece mi oldu?
Ha ha. Transformice oynuyordum, bir baktım.
Düt dürü düt düt diye sesler.
Öyle bir ses geldi ki var ya. Devende kulaklığım takıldı, son seste kontra dinliyordum. Öyle bir ses geldi, bir de balkonun kapısı kapalıydı yani.
Yani
Onların filan hepsi açık olsaydı oho.
adam ölmüş mü?
Ha?
Adam ölmüş mü?
Aa, ama çarpılan arabanın içinde çocuk vardı.
Ölmüş mü? Ölen var mı?
Yok. Yaralanan var ama. Al işte, geçti beni.
Ağır
Aa ezik. Aa, bak yapıyor bende. Seni yalarken gördüm. O yüzden aa ezik dedim.
şarkı geliyor mu?
Geliyor. Tipinden korktu. <laughs> Ay benim de tabletim tamire gitti, uyuz oldum.
Benim 3 tane mine tabletim var.
Yuh! O ne lan? Şu an acayip saçmalıyorum.
Asta asta. Giremezsin.
Girerim.
Girersen şifremi vereceğim. Dermişim, vermeyeceğim.
<laughs> Ya girdim, ne oldu? <laughs> Ver lan şifreni.
Vermiyor.
Valla ben bu şey mapta hep kandırılıyordum. Öbür bak delik var yani. Orada peynir var gibi görüyordum. Oraya gidiyordum, sonra bir bakıyordum burada peynir var. Aa şaşırdım, aslas demedi.
As as as.
Al işte ya. Bir aralar bana da o takıntılık yapmıştı.
As as as.
Bu ne lan, geçemiyorum.
Çok kolay ki. Hop.
Lan! İşte sen video çekmediğin için kolay dersin.
Hop. Al işte.
Haha! Geçeceğim seni.
İnşallah canım ya.
Geçersen bak geçemezsen Face Transform'da şifremi vereceğim.
<laughs>
Geçemezsem ama. Aha! <laughs> Bak bu mapı geçemezsem Transform'da şifremi vereceğim. Birinci olamazsam.
Tamam.
<laughs> Bastırma lan hemen. Şero.
<laughs>
Aa! Lan geçiliyorum. Haha ezik. Geçilmeyecek.
Sal.
Haha.
Aa.
Ezo ezo. Ezo. Enter ezo. Haha.
Saldım ki.
Ha salmışmış. Ha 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 ha. Lan. Vermiyorum, vermiyorum. Ha ha.
Bu map ne? Yok. Olmuyor.
Hayır, ezik. Bu mapta birinci olamazsam sana harbiden şifremi vereceğim. Birinci olamazsam derim. Hiç salma salma falan yapma. Bastır. Hadi koçum bastır.
Önden başladı.
Yo. <laughs> Sen de başlaydın, ne yapalım.
Öbür mapta.
Tamam.
Öbür mapta var.
Birinci olamazsam vereceğim. Oha. Tamam ben yandım ben. Aa! Aa! Birinci olamazsam verecektim, hemen yetişeyim. Aman boş ver. Öldü bu sonuçta.
Yo, yo.
Yaren Carlos. <laughs>
Aynen.
Carlos öldü mü?
Evet.
O vallahi mı?
Ama öyle oyun oynuyorlar.
Nasıl oyun? Vurum ölmemiş mi yani gerçek?
Videoya baksana. Ölmedi ölmedi. Kaç dakika oldu?
Dur bakayım.
8 dakika.
Ha. 15 dakika olunca bitirelim.
Abi renderlanması çok yavaş ya.
O zaman birazdan bitiririz.
Aynen. Bak, geçeceğim burayı. Burayı geçemezsem vereceğim.
Geçemez.
Aa! Peynir alamazsam vereceğim.
Tamam. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3.
Alacağım lan. Aha! Sen vereceksin. <laughs> Ver lan çeneni.
Ver demedi.
Anam. Anam. Bu hafta birinci olamazsam vereceğim. Ki olamayacağım galiba. Enver bastır!
İnşallah canım ya.
Ya! <laughs> Hayır!
<laughs>
<laughs> Vermeyeceğim. Lan ben de aldım.
Olamadı. Açıyorum.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Tamam da bu hafta birinci olamazsam. Ki olacağım. Abiniz Skycle ya.
Kaykıl. <laughs>
Hayır. Aa!
Ver.
<laughs>
Ver.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. <laughs> Kureyip gitsene vermeyeceğim. İnat değil mi? Vermeyeceğim. Dur lan şöyle bir şey deneyeceğim. Saçmalık. <laughs> Bu mapı bitirelim, kapatacağım.
Aynen.
<laughs> Öldüm. Tamam bundan sonraki mapı bitirelim, kapatacağım. Lan 11 dakika olmuş. Kapatıyorum.
Kapat.
Arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
İyi bakın.